Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün mercimek çorbası yapıyoruz. Çok değişik güzel bir yöntem. Bunu biz çok seviyoruz bu şekilde ve sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Tencereme yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı aldım. Üzerine yemeklik olarak doğramış olduğum bir tane soğanımı ilave yapıp soteliyorum. Soğanlarımız sotelenirken şöyle görmüş olduğunuz gibi iki yüz milim bardaklarla bir su bardağı mercimeğimi yıkıyorum. Bir yemek kaşığı salçamı da ilave yapıyorum. Ben biber salçası kullanıyorum. Dilediğiniz salçayı kullanabilirsiniz. Salçamızı da güzelce kavuralım. Salçam ve soğanım güzelce kavruldu. Şimdi mercimeğimizi ilave yapıyoruz. Mercimeğimi soğanım ve salçamla beraber şöyle iki üç dakika kavuruyorum. Burası önemli. Bu şekilde yaparsanız çorbanızdan çok daha güzel bir sonuç alırsınız. Lezzetli olur. Mercimeklerim çok güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi suyunu veriyorum. Şöyle iki yüz milim bardaklarla iki su bardağı su ilavesi yapıyorum. Şimdilik şöyle bir güzel karıştırdıktan sonra çorbamızı kısık ateşte yavaş yavaş pişirmeye bırakıyoruz. Ama bu suyu e, tam suyu değil. Şimdilik bu kadar su verdik. Piştikçe, suyu azaldıkça su ilavesi yapacağız. Çorbamızın özelliği biraz da buradan geliyor. Bu şekilde deneyin, gerçekten memnun kalacaksınız. Kenarda da su böreğim pişiyor. İftarlık yemeğimizi hazırlıyoruz. Kapağını yarım kapatalım. Dikkatli bir şekilde dibine tutmasın, taşmasın. Bu şekilde çorbamızı kaynatalım. Çorbamızı kontrol ediyoruz. Bakın suyunu çekmiş. Hemen yeni suyunu veriyorum. iki su bardağı daha su ilavesi yapacağım. Tabii ki kaynar su ilave yapıyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum ve yeniden kaynaması için kapağını kapatıyorum. Tabii ki ara ara karıştırıyorum. Dibine tutmasın. Çorbamı tekrardan kontrol ediyorum. Bakın çok güzel bir şekilde pişti, ezildi. Hiç blender'a çekmeye gerek kalmayacak bu çorbamızı bu şekilde pişirirseniz eğer. Şimdi yeniden su veriyorum.
Tabii ki kaynar su ilavesi yapıyorum. Bundan sonraki suyunu kontrollü bir şekilde vereceğiz. Kıvamını ayarlayacağız. Şu ana kadar beş su bardağı su kullandık. altıncı su bardağı suyumu da ilave yapıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve çorbamızın kıvamı güzel. Gerekirse tabii ki su ilavesi yaparak kendi zevkinize göre kıvamını ayarlayabilirsiniz. Şimdi tekrar kaynamaya bırakıyorum. Tuzunu ilave yapacağım. Şöyle iki çay kaşığı tuzumu ilave yapıyorum. Sizler damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir yeniden karıştırdıktan sonra bakın blender'a çekmemize gerek kalmadı. Çok da güzel oldu. Bu şekilde beş dakika daha kaynattıktan sonra ocaktan alacağız. Bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nane ilavesi yapıyorum. Yeniden karıştırdıktan sonra çorbamı ocaktan alıyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Yorumda yaparsanız sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi çorbamız hazır. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.